Merhabalar dostlar, arkadaşlar bu hissede resmen silkeleyip silkeleyip siz farklı kelime de kullanabilirsiniz. Durdular, onu da söyleyelim. Şimdi bakın arkadaşlar, saat 9'u 45 geçe seans daha açılmadan önce bir haber geldi. Yiğit Akü Malzemeleri Nakliye ve Turizm İnşaat Ticaret AŞ'den dün 55 lira 15 kuruştan kapatmıştı. 15 Ağustos'ta 16 Ağustos'ta arkadaşlar 9.45'te baktığımız zaman arkadaşlar ne yaptı? 2 milyon 471 bin 820 adet satış haberi geldi 9'u 45 geçe. Satmışlar. Dün dedik ki adam yazmış ki biz sattık haberiniz olsun demiş. Baktığımızda satan kim? Eyüp Yiğit satmış arkadaşlar. Diyor ki aslında ben bunları diyor fiyat istikrarı için 6 Haziran'la 5 Temmuz arasında toplamıştım diyor. Şimdi bunları aşağı yukarıdan çakayım demiş gibi düşündü herkes. Otomatikman arkadaşlar patron bunu satıyorsa bir bildiği vardır deyip herkes satışa geçti. Ve taban yaptı. Bakın 55 lira 15 kuruştan 49.64 eksi 10 arkadaşlar diyebileceğimiz 9 virgül küsür de eksi 10 diyebileceğimiz bir durum oluştu. Peki ondan sonra ne oldu arkadaşlar? Hemen habere bakalım. Arkadaşlar haber geldi. Saat kaçta geldi? Baktığımız zaman 14.14'te hisse tabanı bozdu. Bakın eksi 10'u bozdu. Artıya geçti. Bir de yetmedi. Neredeyse arkadaşlar tavana kilitleyecekti arkadaşlar. Bakın 8,43'te kapattı ki gün içerisinde 60 lira 60 kuruşu gördü arkadaşlar. Bakın 8,43'te kapattı. %8,43. Peki ne oldu? Haber neydi? Yeni iş ilişkisi arkadaşlar. Haber de şu aslında. Bir tane Amerikalı şirket de zaten burada yazıyor. Şirket faaliyetlerinin olumlu etkisi olacaktır diye beklemiş. Amerika bir tane şirketle arkadaşlar anlaşma yapıyorlar. Gangfeng, Amerika diyorum pardon arkadaşlar. Gangfeng Li Energy diye bir şirket arkadaşlar. Baktığımız zaman burada tabii ki bir fabrika kurmaya niyetlenmiş oluyorlar. Lityum iyon batarya fabrikası. Amerika dediğime bakın arkadaşlar. Çin diye gözüken şu anda bu. Bir lityum iyon fabrikası kuracaklar. İşte bununla ilgili yatırımlardan bahsediyorlar. Neler olacağını işte toplamda 202 milyon Amerikan dolarlık bir yatırım olacak arkadaşlar. Ve buradan da tabii ki küresel pazarda ne kadar yer aldığını 2022'de 50 milyar dolarlık bir küresel pazardan bahsediyor. Bu 188 milyar dolara kadar çıkacak diyor. Burada anlatıyor arkadaşlar. Yağlıyor, ballıyor, sallıyor ve şirket arkadaşlar 8,43 artıda kapatıyor. Yani ne oldu? Resmen arkadaşlar silkeleme gibi bir durum söz konusu oldu. Hayırlısı bakalım inşallah. Bakalım neler olacak daha. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.